Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz mevsiminin en lezzetli ve ferahlatıcı meyvelerinden biri olan karpuzdan nefis bir reçel yapacağız. Hemen yapımına geçecek olursam, öncelikle arkadaşlar bir adet orta boy karpuzun kabuklarına ihtiyacımız var ve dış kısımlarını yıkamıştım zaten. Şimdi gördüğünüz gibi dilimlere ayırıyorum. Siz dilimlerinizin, şeritlerinizin ne kadar e, e, uzunlukta olmasını istiyorsanız dilimlemeyi ona göre yapabilirsiniz. Ya da daha çok küp küp doğrayabilirsiniz ama ben bu şekilde e, ince şeritler halinde olmasını tercih ettiğim için şerit şerit doğrayacağım. Tabii öncelikle yapmamız gereken dış kısımdaki yeşil kabuklarını soyabildiğimiz kadar ince soymaya çalışmak. Tabii burada dikkatli olmak gerekiyor. Hem elinizden çabuk kayabiliyor hem de kabuğu sert olduğu için kabukları soymak bir parça dikkat istiyor diyebilirim. Ee, özellikle parmaklarınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz şekilde şeritler halinde doğruyorum ben kabuklarını soymuş olduğum karpuz dilimlerini. Ama dediğim gibi siz daha küçük kare boyutlarda kare kare de yapabilirsiniz. Nasıl e, tüketmek istiyorsanız o şekilde e, doğrayabilirsiniz. İnce ince şeritler halinde doğramış olduğum karpuz kabuklarını bir kaba alıyorum. İçlerini biraz pembe olması lezzet açısından daha iyi olduğu için hafif içlerini pembe bırakılmış kabuklar olmasını tercih etmek lazım. Üzerine bir yemek kaşığı karbonat gördüğünüz gibi serpiyorum. Karbonat daha diri olmasını sağlayacak. Daha kıtır kıtır olmasını sağlayacak. Üzerine geçecek kadar e, suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatıp kabın bir gece boyunca dolapta bekletiyorum. Ertesi günü karbonatı iyice meyveden arınması için belki beş altı e, su güzelce kabukları yıkıyorum arkadaşlar. Ki o karbonat tadı kesinlikle kalmasın. Ama karbonatın bize verdiği şey onun daha kıtır kıtır ve diri olmasını sağlamak. Tencereye üç su bardağı su alıyorum ve üzerine dört su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve bir adet çubuk tarçını da ilave ettikten sonra şeker eriyene kadar ocağa koymadan şöyle bir çırpıcıyla güzelce şeker eriyene kadar çırpıyorum ve sonrasında e, ocağa alacağım arkadaşlar. Kaynayana kadar bir, biraz yüksek ateşte, sonra kaynamaya başladığında da e, orta ateşe alacağım. Şekerimiz belli bir kıvama gelince de karpuz kabuklarını ilave edeceğim. Evet, suda beklettim bir müddet daha, e, karpuz kabuklarını birkaç su yıkadıktan sonra şimdi kabukları güzelce artık yıkama işlemini tamamlıyorum ve e, süzgece alıyorum arkadaşlar.
Gerçekten kahvaltılarınıza e, renk katacak, hatta arada atıştırmalık olarak bile tüketilebilecek bir e, reçel diyebilirim arkadaşlar. Hem tatlı hem reçel tarzında e, bir e, reçel diyebilirim. Evet, belli bir kıvama gelmeye başladı reçelimiz, e, şey, e, şerbetimiz. Hafif koyulaşmaya başlar, başladığında artık kabuklarımı şerbete ilave ediyorum. Ve e, burada dikkat etmemiz gereken şey, e, kabuklarımızı şerbetle şöyle karıştırırken kırmamaya, ezmemeye özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. O, o yüzden yavaş hareketlerle dikkatlice çevire çevire e, alt üst ediyorum. Gördüğünüz şekilde şeffaflaşmaya başladığında artık reçelimiz olma kıvamına gelmiş demektir. Hemen üzerine bir çay kaşığı dolusu limon tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir hafif karıştırıyorum. Bu böyle aman aman çok sulu bir reçel olmuyor arkadaşlar. Böyle uzun şeritler halinde gerçekten kıtır kıtır yemesi son derece güzel bir reçel oluyor, oluyor. Evet. Gereken şeffaflığa ulaştı. E, karpuz e, şeritlerimiz gerçekten de e, güzel bir şeffaflığa ulaştı. İyice de koyulaştı. Pişme e, durumu tamamlanmış oldu. İçindeki çubuk tarçınını aldıktan sonra size de göstermek amaçlı şöyle bir tabağa almak istiyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle şahane bir e, karpuz kabuğu reçeli diyebilirim. Kahvenin yanında bile tüketebileceğiniz bir reçel. Böyle tane tane de yiyebilirsiniz arkadaşlar. İçindeki o pembe kısımlar da piştiğinde, şeffaflaştığında gördüğünüz gibi çok güzel turuncu renkler, pembe renkler veriyor. O da ayrıca görselini daha da yükseltiyor diyebilirim.
Şu şekilde kıvamıyla, dokusuyla gerçekten harika bir reçel oldu. Evet, artık nefis karpuz reçelimiz hazır. Yapımı kolay ve bir o kadar da lezzetli bir reçel. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir ve denediğinizde aynı keyfi alırsınız. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız varsa sorularınız ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.